Selamlar arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bu sesini duyduğunuz kuş türü arı kuşu. Şu anda arıların önüne geliyorlar. Arıları yiyorlar. Onların yaşam döngüsü de bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Biz tabii yemesine karşı değiliz. Bir şey yapmıyoruz. Tüfekle öldürmüyoruz. Çünkü müthiş bir görseli var bu kuşun. Biyoçeşitlilik arkadaşlar. Konuyu şuraya getireceğim. Eskiden bu köyde arıcılık yoktu maalesef. Yani daha doğrusu yapan kişiler belki bir iki kovanla yapıyorlardı. Bu kuşu görme şansımız bu köyde yoktu. Ama şimdi biz arılarımızı koyduk. Arılarla beraber arıların doğal düşmanı da peşlerinden geliyor. Sonuçta bu bir biyoçeşitlilik sağladı. Kuş türlerinin buraya gelmesini sağladı. Tabii bu arı kuşu sadece arılarla beslenmiyor. Diğer böceklerle de besleniyor. Doğaya katkıları oluyor. Yani bazen olumsuz gördüğünüz şeyler gerçekten bizler için, insanoğlu için faydalı şeyler. Bir taraftan tabii seviniyorum. Çünkü yeni bir kuş türü da geldi köyümüze. Ama bir taraftan da kızıyorum. Niye? Bu güzelim kuşları öldürüyorlar. Öldürmeyin arkadaşlar ya. Her şey, her yaratılan illaki karnını doyuracak. Doydu muydu gidecek. Önemli değil, yesinler yani. Arıcı arkadaşlarımız umarım bazı şeylere dikkat ederler. İnşallah bu hayvanları öldürmezler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizim daha çok işimiz var. Şükür 2-3 gündür yağmur yağıyor. Bayağı bir topraklar yumuşadı. Biz zaten daha önce burasını, bahçemizi pullukla sürmüştük. Sonra da biraz daha toprak yaşını çeksin. Çapa makinesiyle yeniden aktaracağız. Ekime hazır haline getireceğiz. İlk ekeceğimiz ürünler mısır, fasulye. Ondan sonraki yani haftaya da inşallah domates, biber, diğer ürünlerimizi ekeceğiz.
Bayramın ikinci gününden beri köydeyim. Dün bir şehre geçtim. Geri geldim. Çünkü yiyecek almamız gerekiyordu. Burada kalacağımız için 3-5 gün. Bayağı da işleri birikti. Görüyorsunuz otlar falan. İşte damlama sulamalar çekilecek. Bayağı bayağı bir işimiz var. Otlar biçilecek. Çünkü kılçık gelmesini istemiyoruz. Kılçık iyi bir şey değil. Otlardan gelen kılçık. Ondan sonra işte ada çayımızı görüyorsunuz. Ada çayımızın etrafları, lavantalarımızın etrafları falan, biberiyelerin falan etrafları düzeltilecek. İşte elmaların altı çapalanacak. Bir sürü iş var. Yani köyde iş bitmiyor arkadaşlar ya. Emin olun şu çalışmamı çeksem vlog halinde yani siz yorulursunuz. <laughs> Geçen gün tam 3.30'da yattım. 3 çeyreğe kadar emin olun çalıştım. 15 dakikada işte elimi yüzümü yıkayayım falan edeyim. Vur kafayı yat. Sabah da saat 9 gibi kalktım. Biraz geç kalkıyoruz. Aslında geç kalkmayı sevmiyorum ama öyle mi alıştık? Nasıl olduysa bilmiyorum. Bayağı işlerimiz yoğun. Köy işleri başladı arkadaşlar. Allah herkese kolaylıklar versin. Görüşmek üzere.